Evet arkadaşlar, ne haber?
Hep ben yaşal taklidinde video çekmemiz peki.
Öyle mi denk geliyor? Çünkü her ders çalışmaya gittiğimiz zaman eşofman kombinleri yapıyoruz.
Evet.
Çünkü öyle olması <laughs> gerekiyor.
Rahatlık daha önemli.
Ben her yere eşofman kombini yapıyorum. Ben her gün eşofman kombini yapıyorum.
Aa. Ben her gün yapmıyorum.
Bilmiyorum, ben eşofman kombini çok seviyorum. Her gün yapmıyorum ama o kız var ya arkadaşlar, o kız yani nasıl o kız olunabiliyor? Ben değilim. Ben yapamıyorum.
Evet.
Ayda bir gün sadece yapabilirim o güzel kombini. O kombini ben ayda bir gün yapabilirim.
Onu da pazar günü yapacaksın.
Aa evet, ona pazar günü yapacağım. Tık açız.
Bir de çok tatlı bir kafeye geldik. Aşırı tatlı, çok güzeldi.
Evet, onu az önce gördünüz zaten. Ders çalıştım.
Sonra bize ekşi yüz verdiler.
Vermediler. Zeynep istedi, istedi ve aldı. Yani bak Konya sofrası dediğim bak bu.
Dedi ki ikramımız dedi.
Yiyelim mi?
Tamam, Türkiye'nin en iyi 3 pidesinden biri, yiyelim.
Hadi gel. Etli ekmek yiyelim.
Hadi bakalım.
Hadi etli ekmek. Ben etli ekmek aşeriyorum. Çok uzun zamandır tipim çok kötü çünkü ders çalıştık arkadaşlar ve şey bu arada 40 yılda bir olan bir olay ya hani benim ders çalışmam. <laughs> Bu arada böyle şalımı falan artık çıkardım, iyice böyle şey oldum. Çıkardım derken gevşettim.
<laughs> Sana alan çıkardı.
Gevşettim. Ay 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 çok heyecanlandım.
Peki sana bir soru sorayım. Konya'nın plakası kaç?
Bilmiyorum kanka. Ay çok heyecanlandım. Rezervasyon değil mi lan burası?
Şuraya oturalım mı suyun yanına?
<gasps> Zeynep ilerlesene. Şurası ne kanka? Çok büyük ya. Ben böyle bir şey hayal etmemiştim. Şuraya bak.
Sanki kesin burası pahalı.
İnşallah. Biz normal... Bir dakika, sesim duymuyor olabilir. Biz normal restorana geldik sanıyorduk ama burada çalgıcılar <laughs> falan var. Ne düşünüyorsun?
Ne?
Normal bir yere geldik sanıyorduk ama çalgıcılar falan var ve hani herkes aile ve hani şu an göstereyim mi bir tane?
Evet. Çok komik yani.
Zeynep bu arada 2 saattir gülüyor bizi nereye getirdin diye.
<laughs> Bir şeyler çalmaya başladılar.
Bu arada Zeynep Konyalı. Yabancı hissetmesin diye, Bursa'da gurbette hissetmesin diye onu Konyacı restoranına getirdim. Çok düşünceliyim.
Teşekkür ederim. Gerçek arkadaşlarım.
Ay şu anı hafızama kaydetmek istiyorum.
Tamam, zaten video çekiyoruz.
Evet, video da çekiyoruz ama hafızama da kaydetmek istiyorum çünkü çok komik. İlk defa böyle bir yere geliyorum bu arada.
Hadi şuraya koy, ikimiz de çıkalım.
Sesim duyulmuyordur diye.
Aa.
Çok komik ya. <laughs> Benim çok komiğime gitti.
Çok
Herkes böyle yani bence bir tık şık giyinmişler.
şık mı?
Şuradakiler, yani arkadakiler. Ben çok böyle penye şal, işte Lacoste falan giydiğim için çok spor geldim ben.
Biz biraz fazla sporuz.
Bir kendime ait hissedemedim. Burada çok yaşlı var. Biz buranın yaş ortalamasını küçülttük.
Evet, biz şu an burada çok sırıttık.
Ya ben çok şişko çıkıyorum kanka. Baksana.
O kadar umurumda değil ki şu an.
Çünkü sen şişko çıkmıyorsun.
Ben nasıl şişko? Şu tipe bakar mısın? Yani bakar mısın halime? Mahvolmuş durumdayım. Makyajım yok bu arada. Sıfır makyaj.
Benim de.
Neyse ki gidelim. <laughs> Ben etli ekmek istiyorum. Bu video Ramazan'dan önce çekilmiştir.
Evet.
Ne kadar sürede hazırlanır ya?
Bilmiyorum, çok yoğun burası.
İlk defa etli ekmek yiyeceğim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. İlk defa etli ekmek yiyeceğim. Bir de beyti kebabı aldık. Beyti kebabı ben daha önce yapmıştım. Bakalım benim yaptığım mı daha güzel yoksa orijinali mi daha güzel?
Bakalım.
Bakalım. Hadi.
Ben de Beysos Döner'de yedim Beyti'yi. Çok beğenmedim.
Aa. Yapamamışlardı. Beyti çok güzel bir şey.
Bence de. Çok güzel.
Tantuni.
Etli ekmeği de ben yani yerinde yiyorum. Konya'da yiyorum. Kaç kere yedim. Hep yerim. Her yıl yerim. Bakalım burası nasıl.
Ben içemedim.
Etli ekmek aşırı ince olması lazım. Aşırı ve kıtır kıtır olması lazım.
Doyuruyor mu ki o?
Evet.
Ben aşırı hamuru ince olan şeylerin beni doyuracağına inanmıyorum. Bakalım göreceğiz. Mesela pizza.
Kanka pizza onun 3 katı yani.
Nasıl oynanıyor bu şarkılar?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu şarkılar telif olmamalı.
İnşallah olmaz. <laughs> Ne diyeyim? Ay çok heyecanlandım ya. Yaşıtım insanlar evleniyor. Ben burada etli ekmek yiyeceğim diye mutlu oluyorum. <laughs> Hadi ya.
Sihir köşesi.
Birazcık eğlenir misin ya? Sıra gecesine geldik bilmeden.
Ben çok öyle şey bilmiyorum yani garip hissediyorum.
Servisimiz hemen geliyor. İçecek var mıydı?
Çay vardı.
Çay mı?
Dur ya.
<laughs> Ben çok acıkmışım.
Bıçak yok mu?
Kanka böyle
Bıçak vermiyorlar mı?
ağzına kadar.
Ağzıma katarak.
Buradaki zaten tavuktu galiba.
Burada etli ekmeğimiz, aşağıda beytimiz ve burada da aç bir Zeynep var.
Kanka bu çok küçük. Çok kısa şurası. Eni çok kısa. Normalde daha böyle oluyor.
Buna bakacağım. Deneyelim. Bence bir esprisi yok. Beyti daha güzel. Neden bizimle ilgilenmiyorlar? Ben çay istiyorum.
Küçüğüz ya.
Ya da erkek yok diye mi? Ama neden? Biz güçlü iki genç kadınlarız. Ama bizimle ilgili bizi unuttular resmen ya.
Evet, şu masaya kaç kişi geldi sabahtan beri 100 kere.
Evet bu arada. Ya oraya da
Yazık bize ya.
bizi hiç umursamıyorlar. Bak yemeğin en başına çay istiyorum dedim. Yemeğimiz bitti, hala ben çay istiyorum. <laughs> Bizi hiç takmadılar.
Bak çocuk geliyor ya, onunla göz teması kuralım.
<laughs> Psikolojik. Bakmıyorlar bile. Göz teması da kuramıyoruz ki bakmıyorlar.
Evet bak.
Ama neden böyle yaptınız ki? Size YouTube'da ifşalayacağım. <laughs> Böyle bir yaptırım gücüm varmış değil mi?
Bak bak ekmeğe bak kanka. Ekmek de paralı.
Ekmeğin altında şey yanıyor. Ocak var. Sunum. Baba komik.
Bak bak çocuk geliyor. Bakar mısın?
Çay alabilir miyiz? Çay alabilir miyim?
Ben çağırıyorum, sen söyle. Böyle bir görev.
Güzelmiş mi? <laughs> Ama çok ani yaptı. Ben söyleyecek sandım, bakar mısın? Direkt gördüm ama. Ne oluyor?
Çocuk bizle ilgileniyor şu an. Bir tane çocuk var. O da bizim yaşımızda.
Genç diye.
Bizi cidden sallamıyorlar.
Ben de inat ettim. O çayı içmeden buradan kalkmıyorum. Hadi bakayım. Çay istiyorum ya. Çay ya.
Bak bak şu adama. Bakar mısınız?
Çay alabilir miyim? Teşekkür ederim. Ve mutlu son. Oğlum ben burada çok eğleniyorum ya.
3 tane etli ekmek geldi. Sabahtan beri arkamaya etli ekmek geliyor. Sürekli sürekli.
Çünkü doyurmuyor ki, minicik bir şey.
Evet doyurmuyor. Buradaki doyurmuyor ya. Bu yanlış, bunlar yapamamış ya.
Oluyordur.
Arkadaşlar künefe geldi alevli tabakta. Künefe hani. Hani künefe yani bildiğimiz normal künefe yani.
Evet.
Alevli tabak. Bir tık cringe olduk.
Bana evet çok cringe geliyor bana da.
Bana da çok cringe geliyor. Bayağı yanar <laughs> dönerli.
Bayağı.
Bir de sıra gecesi gibi. Bir de az önce halay çektiler insanlar. Halay çekti.
Evet. Sıra gecesinde çok farklı olmuyordur. Aynı oluyordur hemen hemen. Daha deminki görüntüde.
Bence hiçbir farkı yok.
Ben mesela sadece cuma günleri yani sıra gecesi oldukları zaman müzik çalıyordu sanıyordum. Her gece çalıyorlar herhalde. Şu anda bile var.
Orada o tarafta bir şeyler oluyor ya.
Evet.
Hayır.
Ne var orada? Ne yapıyor? O kime özel?
Ben de anlamadım.
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıram yeter, hatıram yeter. Bir gün gitsen bile hatıram yeter.
Normalde cuma günleri sıra gecesi oluyormuş. Bugün de perşembe.
Bu taraftan.
Biz de dedik ki hani işte bir şeyler oldu içeride, biz anlamadık. Perşembe yapmaya karar vermişler. Ve biz yanlışlıkla sıra gecesine gelmişiz. Hiç yani sıra gecesine gitmek gibi bir fikrim yoktu benim.
Ben de. Biz normal bir etli ekmek yiyecektik. İçerisinin öyle olmasına da şaşırdık zaten.
Evet.
Çok büyük, çok kalabalık, çok lüks. Herkes aileleriyle gelmiş.
Çok kalabalık masalar, herkes yaşlı.
Evet.
Herkese bir tane 60 yaş üstü bir kadın grubu vardı falan bir masada.
Evet.
Hatıran Yeter şarkısı çalıyordu. Onlar Hatıran Yeter var ya söylüyorlardı. Güzeldi.
Çok komikti.
Ben çok keyif aldım. Gerçekten çok keyif aldım. Şu an çok mutluyum ya. Yani alınabilecek max verim bence.
Aynen bence de. Sunumları da çok komikti.
Öyle yani.
Güzel bir gündü ya.
Videoda şarkı falan söylendiği için bilmiyorum. Video sesimiz duyuldu mu hiç izlemedim ama duyulmuştur umarım. Duyulmadıysa da etli ekmek denedik. Yani o zaten biliyor Konyalı.
Evet.
Ben ilk defa denedim. Ama çok da bir esprisi yokmuş ya. Ben çok şey yapmadım. Yani çok yükselmedim. Bunu yerim falan değildim.
Bence buradakiler çok güzeldi. Tabii burası çok ünlü bir yer de bilmiyorum ya. Konya'da daha farklıydı. Kısaydı.
Normal lahmacun gibiydi bence. Beyti güzeldi ama. Beyti. Ben daha önce beyti yapmıştım bu arada. Benim yaptığıma çok benziyordu. Benim elime sağlık.
Hı, aynen.
Bayağı iyi yapmışım. Tabii bunu onaylayacak bir insan yok yanımda şu an ama ben söylüyorum yani. Yalan söyleyecek halim yok değil mi?
Hı hı, kesinlikle.
Ne?
Allah'ım ya. Hepiniz annem bir, siz hepiniz iki.
Hı.
Yaptığım her yemeğe bir bok atma peşindesiniz.
<laughs>
Bir de bir şey söylemek istiyor musun? Videoyu kapatalım artık.
Çok güzel bir gündü. Bir anda ortaya çıktı böyle şeyler yani. Bir anda buluşalım dedik. Bir anda çok güzel bir kafeye gittik. Bir anda çok güzel bir mekana gittik. Ve bu kadar.
Aniden olan her şey, plansız olan her şey çok güzeldir.
Aynen.
Şey ya, birden oluveriyor ya. <laughs>
Cidden öyle bak. Her zaman tripodunu yanında getir, bir de mikrofonunu.
Ne diyeceğim? Vallahi ya, nerede? Benim bir şey söyleyeyim mi? YouTube kanalımda asla bir estetik kaygısı yok. Asla bir konsept yok.
<laughs>
Böyle aynen mesela buluştuk ya, aynen kamerayı başlatıyorum falan.
Evet.
Hadi bu anı kaydedelim kafasında. Bugün de aynı o şekilde oldu. Normalde mesela bugün hiç video çekmek gibi derdim yoktu benim. Makyaj yapmadım. Eşofman kombini yaptım. Sonra Zeynep'e dedim ki hadi gel ders çalışalım. Benim ders çalışasım geldi. Ondan sonra dedim ki bak makyaj yapmadım, eşofman kombini yaptım, sen de öyle gel.
Aynen.
O da makyaj yapmadı. Bayağı çok rahat bir kombinle geldi falan. Video çekmek gibi derdim yokken bak şu an bir video çektim bile.
Evet.
Önemsemiyorum ya ben bu konuda. Çok böyle bir takıntım yok.
Çünkü biz bunları yani üniversitedeki anılarımız olarak çekiyoruz. Ve ilerleyen zamanlarda yani bir 30 yaşımıza falan geldiğimizde gülerek, eğlenerek izleyeceğiz.
Evet ya, ben mesela şu anda da izliyorum önceki çektiğimiz videoları falan. Yani o anı yaşamak olay ya. O anı tekrar hatırlamak olay. Ben çok keyif alıyorum.
Bence de.
Ay çok sağ olun. Sen benim bu tarafa gelsen ben burada tersim oluyor.
Hı hı.
O yüzden çok keyif alıyorum ben video çekerken. Ve kendim izlerken aynı zamanda.
Bak şöyle yapalım. Çok <laughs> kapandı.
Oo, de kapandı.
Ver.
Al. Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Tamam böyle daha iyi. Kapatalım.
<laughs> Böyle mi yürüyeceğiz?
Tamam böyle dur konuş kapat.
Durup konuşup kapatayım. Diyeceğim kanka, sen söyle o zaman. Hadi sen de yap kapanışı. Şey tutsana, benim kolum ağrıdı.
Tamam. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Bir sonraki videolarda değerlendiriliyoruz.
<laughs> Şey. Arkadaşlar spam yiyorum ya, emoji atın.
<laughs> Hayır, emoji atınca spam oluyor zaten.
<laughs> Ha, öyle mi oluyor?
Evet.
Şey.
Emoji atmayın. 4 yorumluk keşfet yorum yazın.
Ama herkes de spam altında.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bugün böyleydi, bitti. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ama tam bir YouTube'un kapanışı.
Evet. Hoşçakalın.
Görüşürüz, bay bay. Saat geç oldu, biz artık eve gidelim. Değil mi? <laughs> Bak poz kesiyor. <laughs>
Hadi görüşürüz.